Dur dur yavaş yavaş. Ay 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 düşeceğim. Ay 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 düşeceğim. Düşeceğim düşeceğim. Ay ay ay. E ben sana havuz kenarında bunlarla kayma dedim kaç kere. Dur. Dur şöyle biraz. Dur şöyle ayağa kaldırayım. Heh. Ay çok zevkli anne. Çok güzel çok güzel. Oo. Oo. Ay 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 ay. Of. Dur bir dakika. Ha. Ha. Ay çok güzel, harika harika. Çok güzel kayıyorum bak. Geleyim şöyle. Heh. Sen tut anne elimden, tut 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 tut. Tamam tutuyorum, arkandayım.
Tamam.
Süper süper. Ay. Ay Allah'ım dur, ne oldu? Ay. <laughs> Tamam sus, olur böyle kazalar. Tamam bakayım bir yerine bir şey oldu mu? Ay Allah. Bakayım bakayım, tamam yok bir şey yok, tamam geçti tamam. Dur kardeşini getireyim.
Ay ne oldu? Düştün mü? Ben dedim sana. Dedim sana dedim dedim. Hızlı kaydın sen. Hızlı kayma dedim sana. Hiç söz dinlemiyorsun ablasını.
Ama ama çok
Hiç dinlemiyorsun. Güzeldi.
Ay ben de kayabilirim aslında. Bir versen ben de kaysam.
Olmaz. Ha, ha. Hayır veremem şimdi. Birazcık öğreneyim de öyle vereyim. Sen niye ayakkabılarını çıkarttın?
Aa, sen niye çıkarttın? Evet ayakkabılarını niye çıkarttın?
Aa.
Allah teli tenis de bende. Hadi gel senle oynayalım birazcık.
Hmm.
Sen de sus hadi kalk.
<laughs> Yardım edin bana ya.
Kalk. Tamam dur bir dakika, hanginizi tutayım bilemedim ki. Giy şu ayakkabılarını.
Yardım edin ya. Of ya. Bununla da düşünce kalkamıyormuşsun yani. Tamam kayması süper de işte düşünce kalkamıyorsun bir daha ya. Of.
Bir dakika bekle.
Ama çok zevkliymiş bu rollerlar var ya. Hep kayacağım. Mira abla senle de kayalım. Bu roller'ın var mıydı senin?
Vardı vardı.
Ay tamam senle de kayalım olur mu? Çok da zevkli. Aha, vun vun vun. Düdüt düdüt vun vun vun.
Hızlı kayma, tekrar düşeceksin.
<laughs> Olsun düşe kalka öğreneceğim dedi annem. İyi ooo. Aha hu hu.
Oo, bayağı hızlı kayıyor, öğrenmişsin.
Aha hu hu. Süper vallahi de çok sevdim.
Bak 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 dönüyor bir de. Aa, süper.
Oo, büyük bak durdum bile. Fren bile yapıyorum geri geri de. Geri geri de kayıyorum Miroş abla. Ay ay ay. Ay vallahi kaçıracaksın söyleyeyim sana. Benim patenler kaçmaz ama senin top kaçar ha.
Ver bir daha.
Hoppa. Aa!
Hayır.
Top gitti.
Sana söyledim.
Nasıl alacağız şimdi bu topu?
Ay.
Of be.
<laughs>
Aman sana dedim işte. Benim patenler de şey olmasın da.
Nasıl alacağım şimdi? Anne nasıl alacağız bunu oradan?
Ya bir görevliyi mi çağırsak ne yapsak?
Bir dakika bir dakika durun bakayım bir dakika.
Bir dakika bakayım.
Vallahi kim alacak?
Of.
Ah, tut bakayım şunu Mira ablası.
Ay ben alırım.
Ha?
Ben alırım.
Tut bakayım.
Ha gayret.
Ben düşmeyeyim de.
Aa.
Ah.
Ha?
Aldık.
Kurtardı.
Hadi.
Ha, çıkın bakalım buradan hadi.
Tekrar oynayalım mı?
Hadi artık hazırlanın, eve gidelim.
Tamam.
Abla bana patenlerini verir misin? Ay veremem vallahi. Yeni aldım o patenleri. Gıcır gıcır mahvedersin patenlerimi, veremem.
Ya hayır, bir şey yapmam ya, versene.
Ben öğreneyim önce, birazcık eskiteyim de öyle veririm ya.
E, ne kadar kötüsün ya. Ver diyorum.
Ya sen de bana tenisini ver o zaman. Ha, ben de sana
Vermiyorum işte, vermiyorum işte.
Dory.
patenimi vermiyorum.
Vermiyorum, ben de vermiyorum.
Dory.
Konuşmuyorum işte.
Lili böyle yapmayın ama.
Konuşmuyorum Mira abla, ben onunla konuşmuyorum.
Aa, ne yapayım?
Dory, Lili böyle yapmayın.
Ben de seninle konuşmuyorum.
Konuşmuyorum işte, eve gidiyorum. Ben seninle de konuşmuyorum.
Tamam o zaman doğru eve.
Hayır, ben de seninle konuşmuyorum canım, vermiyorum canım patenlerimi, vermiyorum, vermiyorum, vermiyorum. Benim patenlerim işte, vermiyorum, vermiyorum, vermiyorum.
Hadi hadi tamam yeter, hadi hazırlanın gidiyoruz. Hadi
Ama vermiyorum be,
Böyle
bakalım.
aman.
yapmayın, tamam.
Öf.
Gidiyoruz.
Evet, ne kadar kavga ediyorlar değil mi bunlar?
Bana ne?
Tamam gidiyoruz hadi.
Hadi bakalım.